Merhaba, Kampanya İndirim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 14 Ağustos Perşembe günü A101 Aldın Aldın kataloğundaki mutfak ürünlerini inceleyeceğiz.
Ürünlerimize geçmeden önce her zamanki gibi hatırlatalım. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız yeni videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Metal kapaklı borosilikat yağlık 199 TL.
Yağ süzgeci 29,5 TL.
Bambu kapaklı cam mug 249 TL.
Cam fincan 22,5 TL.
Bambu kapaklı yine borosilikat kavanoz 59,5 TL.
Keramika seramik fincan seti ikili 155 TL.
Paşabahçe'nin çay bardağı altılı 279 TL.
Renkli toprak kase dörtlü 59,50 kuruş.
Ayaklı cam meyvelik 149 TL.
Saklama kabı 380 cc 49,5 TL.
Başucu sürahisi 1200 cc 149 TL.
Boyalı su bardağı 39,5 TL.
Lav marka desenli su bardağı 49,5 TL.
Çerezlik yine Lav marka 39,5 TL.
Ahşap oklava, ahşap üçlü kaşık set, yani ahşap ürün setleri 54,5 TL.
Tuzluk seti ikili 59,5 TL.
Mutfak rendesi 39 TL 50 kuruş.
Saklama kabı 49,5 TL adet fiyatları.
Renkli buz küpleri 49,5 TL.
Pipetli bardak 600 ml 39,5 TL.
Rendeli karıştırma ve saklama kabı 179 TL.
7 parça standlı silikon servis seti 499 TL.
Mikser kabı seti üçlü 59,5 TL.
Buzdolabı saklama kabı 29,5 TL.
Beslenme kutusu 89,5 TL.
Buzdolabı saklama kabı üçlü 69,5 TL.
6 parça saklama kabı küçükten büyüğe doğru gidiyor 99,5 TL.
Brita filtreli sürahi 499 TL.
Evet, A101 Market'in 14 Ağustos Perşembe gününden geçerli olan Aldın Aldın kataloğundaki mutfak ürünlerini inceledik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.